Gers Consulting cevapsız kalmasını sunar.
Karadeniz Ekonomi Dijital platformlarından merhabalar. Bir Cevapsız Kalmasın programıyla daha birlikteyiz. Ben haber editörünüz Halil Yılmazer. Bugün Cevapsız Kalmasın'da Zorlu Eğitim Kurumları İlkokul Müdürü Ece Hanım'la birlikte olacağız. Ece Hanım bize Zorlu Eğitim Kurumları'nın eğitim anlayışından, eğitiminden ve daha birçok detayından bahsedecek. Evet Ece Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Evet, teşekkürler davetimizi geri çevirmediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Ece Hanım, isterseniz başlayalım yayınımıza. Öncelikle Zorlu Eğitim Kurumları olarak anaokul, ilkokul, ortaokul ve Anadolu Lisesi olarak faaliyet gösteriyorsunuz. Bu eğitim anlayışınızda diğer liselerden, diğer okullardan sizi ayıran özellikler nelerdir? Buradan başlayalım.
Evet, Zorlu Eğitim Kurumları olarak 2008 yılında eğitim öğretim faaliyetlerimize etüt merkezlerimiz ve özel öğretim kurslarımızla beraber başladık.
Evet.
Bu süreçte 2016 yılında okullaşma kararı alarak anaokulu ve ortaokulumuzu sürece dahil ettik. Ardından bu yıl anaokulumuz ve ortaokulumuza ilkokul ve lisemize ekleyerek bir kampüs içerisinde ilkokul, ortaokul ve lise olarak ve artı anaokulu olarak eğitim öğretim faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Bizi diğer okullardan ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi kurucumuzun yerel bir okuluz, kurucumuzun eğitimci olması, ortaklı bir yapının olmaması, yerel bir okulda bunların çok önemli faktörler olduğunu düşünüyoruz. Bir diğer süreçte de öğrencilerimizin akademik olarak akademik başarının yanında bilişsel, sosyal, psikolojik olarak her zaman üst düzeyde taşımayı önemsiyoruz. Aynı zamanda uzman psikologlar eşliğinde çocuklarımıza eşlik ederek, ilgi ve yetenek alanlarını keşfederek, kendilerini tanıyan bireyler olmalarını sağlayarak en önemlisi, kendilerini tanıyan, kendilerini keşfeden, en önemlisi Türkiye'de biliyorsunuz, Türkiye sisteminde öğrenciler nasıl ders çalışması gerektiğini bilmiyorlar. Ders çalışmanın ne demek olduğu ve plan ve program çerçevesinde ilerlemenin, verimli ders çalışmanın nasıl olması gerektiği, kazanım olarak, öğrencilere kazanılarak süreci ilerletmenin daha sağlıklı olduğunu savunuyoruz. Ve bu şekilde çocuklarımıza eşlik ediyoruz.
Okulumuzda aynı zamanda az kişilik VIP grupları ile beraber özellikle de sınav gruplarında bunu çok önemsiyoruz. Üçer kişilik, dörder kişilik VIP gruplarıyla mentor öğretmen eşliğinde, uzman psikologların yanında sınıf öğretmenlerinin mentor öğretmen şeklinde çocuklarımıza eşlik ederek hangi dersten daha fazla olması gereken süreçler var. Sözel kısım, sayısal kısım ele alınarak bu süreçlerde çocuğa eşlik ederek bu süreci sağlıyoruz.
Evet. Sanırım anladığım kadarıyla bir ticarethane mantığından tamamen uzak, tamamen bir eğitim kurumu olarak hizmet veriyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet.
En önemli artısı özel okullardaki sürecin kurucularımızın kesinlikle eğitimci olması en önemli faktörlerden bir tanesi kesinlikle.
Buyurun. Evet. Evet. Doğru. Peki burada Zorlu Eğitim Kurumları olarak hedefler nedir? Sizin hedefleriniz, hedeflediğiniz?
Zorlu Eğitim Kurumları olarak özgüveni gelişmiş, sosyal yaşam becerileri güçlü, çağdaş ve entelektüel bir bakış açısıyla eğitim öğretim sürecine içerisine giren, yabancı dili iyi, teknolojiyi iyi kullanabilen, Atatürk ilkelerine bağlı, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, çağdaş ailesine, çevresine, ülkesine yararlı bireyler yetiştirmek bizim asıl vizyonumuz ve hedefimiz aslında.
Evet. Biraz ben verdiğiniz eğitim kalitesinden bahsetmek istiyorum ama çoklu zeka kuramına göre 8 farklı zeka belirleyerek eğitim verdiğinizi ifade ediyorsunuz. Bunları biraz detaylandıralım izleyicilerimiz adına.
Hı hı. Tabii, tabii. Uzman psikologlarla devam ediyoruz sürecimizde.
Hı hı.
Bu çok önemli bir artı ve aynı zamanda da Howard Gardner tarafından ileri sürülen bir yaklaşım var çoklu zeka kuramı.
Evet.
Çoklu zeka kuramı nedir bir açmak istiyorum bu süreçte.
Tabii.
Çoklu zeka kuramı zekanın 8 alt kategoride olduğunu savunuyor. Ve bu süreçte sosyal zeka, sözel zeka, kinestetik zeka, görsel sanatlar, sanat, müzik, bu zeka türlerinin de tüm faaliyetlerde olduğunu ve geliştirilebilir olduğunu savunuyor. Ve bu düşünce anlayışıyla beraber her bireyde, her çocukta bu zeka türlerinin olduğunu ama açığa çıkarılması için beklediğini söylüyor.
Bu süreçlerin kesinlikle küçük yaşlardan itibaren öğrencilerin yetenek alanları keşfedilerek açığa çıkarılması, öğrencinin doğru meslek seçimine kadar çok sağlıklı bir şekilde yol almasını sağlıyor. Çocuğun kendini tanıması, anne ve babanın öğrenciyi tanıması, yetenek alanlarını keşfetmesi, aynı zamanda sadece yetenek alanlarında değil, akademik olarak ki süreçte sözel, sayısal bu süreçlerinde hangisi de daha iyi olduğunu ve hangisinde daha iyi olabileceğini çocuk kendini keşfettiğinde akademik olarak daha başarılı bir hale gelmiş oluyor. Hayata daha güçlü adımlarla ilerleyerek kendini daha iyi hisseden, daha mutlu bireyler olarak yetişmelerini sağlıyor. Ve aynı zamanda da bir örnekle de açıklamak istiyorum.
Tabii.
Kinestetik zeka, müzik zekası yüksek olan, bu alanda yeteneği olan bir öğrencinin ama sayısal zekası daha geliştirilebilir olan bir öğrenciye göre baktığımızda başarılı ya da başarısız olarak nitelendirebilir miyiz bu öğrenciyi? Asla hayır.
Evet.
Baktığımızda sayısal zekası daha geliştirilmeye açık deriz. Diğer zeka türleri daha önde deriz ve hayatın içinde o zeka türünü daha öne çıkarmaya çalışırız.
Evet.
Ama öğrenci bunun farkında olur, veli bunun farkında olur. Daha bilinçli ve daha kontrollü bir şekilde hayatın içine tutunarak daha başarılı bir yol izler.
Evet. Yani aslında eğitim anlayışımızda bu dediğiniz, anlattığınız zeka kuramlarını bakanlık olarak da kendi gündemlerine alması eğitim kalitesi açısından önemli diye düşünüyorum ben. Çünkü hani her çocuk matematik çözebilecek diye, tarih çözebilecek diye, ezber yapabilecek diye bir durum söz konusu değil. O yüzden bu durumların gençken, yani çocukluk yaşlardan itibaren değerlendirmeye alınıp o şekilde uygulanırsa daha kaliteli, daha bilgili nesiller yetiştirebiliriz diye düşünüyorum ben açıkçası.
Hayır. Kesinlikle. Daha kendinden emin, daha özgüveni yüksek, daha kontrollü bir şekilde eğitim öğretim hayatını sürdürebilecek, neyi nasıl istediğini bilecek. Üniversite seçimlerinde, çocuklarımız meslek seçimlerinde çok zorlanıyorlar baktığımızda.
Evet.
Hangi alanı seçmeleri gerektiğini, kendilerinin hangi alanda daha mutlu olacaklarını, bu yönleri daha iyi keşfetmeleri gerektiğini düşünüyorum. Daha çok yönlü bakmaları gereken bir süreç çünkü.
Evet. Şu dönemde de sanırım kayıt dönemi içerisindesiniz. Velilere, öğrencilere bu durumları anlatıyorsunuzdur elbette.
Hı hı.
Geri dönüşler nasıl?
Kesinlikle.
Çok olumlu geri dönüşler alıyoruz. Öğrencilerin çünkü yakın takip süreci velilerimizi çok memnun eden, aynı zamanda anne ve babaların sürecin içerisinde gerek ev konusunda, ev sürecinde, sınav süreçlerinde öğrencilere yanında eşlik etmesi açısından velilerin çok hoşuna gidiyor. Bu süreç çok memnun bir şekilde. Çünkü anne ve babalar da bu noktada genç bireylere, genç çocuklarına doğru şekilde yol izletebilmek açısından bizlerden destek olarak, destek bekleyerek bu sürece yaklaşıyorlar. Ve bu konuda biz onları desteklediğimizde zaten şöyle bir şey söyleyeyim, bir gemi var, geminin kaptanı her zaman çocuklardır ama o gemiye yardımcı olacak önce anne ve babadır, daha sonra öğretmenleri ve okuldur.
Evet.
Bu sürecin hepsi öğrencimiz, anne ve baba için ve çocuk okul sürecindeki öğretmenleriyle beraber üçlü bir şekilde sağlıklı bir süreci yönettiği zaman diliminde o zaman zaten gerçekten başarıya bağlanarak süreç sonuçlanmış oluyor.
Evet. Ece Hanım, ben son dönemde 1,5 yıldır hayatımıza yeni bir dönem girdi aslında. Koronavirüs sebebiyle bir pandemi dönemindeyiz. Bu süreçte de eğitim diğer sektörlere bakıldığı zaman belki en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi ne yazık ki. Bu süreçte siz öncelikle uzman psikolog olarak öğrencileri nasıl rahatlattınız? Onlarla iletişimleriniz nasıl oldu? Öğrencilerin ruh halleri nasıldı bu dönemde? Bunu dinleyelim sizden. Sonrasında tedbirlere, okul olarak aldığınız tedbirlere geçeriz.
Evet. Evet, maalesef toplum olarak çok zor bir dönemden geçtik. Hala da geçmekteyiz maalesef. Bu süreç gerçekten psikolojik olarak önce çok yıpratıcı bir süreçti. Türkiye'nin gündemi, sağlıkla ilgili problemlerin yaşanması gerçekten çok yoran, yıpratan, özellikle dediğiniz gibi özel okul süreçlerinde öğrencilerimizin 1,5 yıl eğitimden uzak kalması, evlerde vakit geçirmeleri, hareketsiz kalmaları, sosyal yönden en çok akranlarıyla beraber olmaları gereken dönemde akranlarından uzak kalmaları, öğretmenlerinden eğitim öğretim yılından uzak kalmaları onları çok olumsuz etkiledi. Bunların sonuçlarını bir 4 yıl sonra, 5 yıl sonra maalesef yaşayacağız. Bunları yaşamamak adına okullar açıldığı zaman diliminde eğitimcilere, bizlere çok fazla işler düşmüş oluyor. Çocuklarımızın her zaman yanında olarak onları desteklemeliyiz. Olan biten bu sürecin daha rahat, daha kolay atlatabilmeleri adına Çok yanlarında olarak bu süreci yönetmemiz gerekiyor gerçekten. Bu süreçte mümkün olduğu kadar uzaktan online eğitim yaparak çocuklarımızın yanında olmaya çalıştık. Aynı okuldaymış gibi otokontrol ve yakın takiple beraber çocuklarımıza eşlik ederek devam ettik eğitim öğretim sürecimize.
Evet.
Aynı zamanda da tedbirler kapsamında çocuklarımızı okula aldığımız zaman diliminde tabii ki her özel okul gibi bu süreçte çok üst düzeyde dikkat ve kontrolle beraber sınıf sayılarımızı yarıya indirerek, sınıflarımızda ve okulun tüm faaliyet alanlarında tüm süreçlere hijyen, maske, mesafe, sosyal mesafe kullanımına çok dikkat ederek bu sürece yaklaştık. Mümkün olduğu kadar tedbirlerimizi alarak. Bundan sonraki sürecimizde böyle bir şey yaşanmasını inşallah olumsuz bir şey yaşanmamasını ümit ediyoruz. Ama farklı bir durum yaşandığı zaman diliminde biz tüm tedbirlerimizi almış bulunmaktayız. Sürece her zaman, her daim çocuklarımızın ve velilerimizin yanında olmak için hazırız.
Evet. 6 Eylül itibariyle de okullar açılacak umarım, son bir değişiklik olmaz. Vaka sayıları da artıyor ama bu süreçle ilgili de tüm tedbirlerinizi aldınız değil mi? 6 Eylül'de eğitim öğretim hayatınıza başlayacaksınız.
Evet. Kesinlikle. 6 Eylül'de şu anda okullarımızın açılma tarihi olarak bir yazı yayınlanmış oldu.
Evet.
Bir değişiklik, bir farklı bir durum olmadığı sürece tüm tedbirlerimizle beraber eğitim öğretim süreçlerimize hazırız. Okulumuzdayız. Tüm kadromuzla beraber kampüsümüzde ilkokul, ortaokul ve lise artı anaokulu olarak.
Evet.
Bu süreçte zaten bizim öğrendiğimiz bir konu aslında pandemiyle beraber pandeminin hayatımıza girişi ve eğitim öğretim süreçlerini nasıl yönetmemiz gerek, gerek dijital ortamda, gerek okul içindeki sosyal mesafeyle beraber sınıf ortamının yarıya indirilerek sosyal mesafeyle beraber derslerin işlenmesini bu süreçte her türlü her sürece hazırız.
Hı hı.
Çocuklarımızın yanında olmak istiyoruz. Eğitim öğretimin yüz yüze başlamasını istiyoruz.
Evet.
Çocuklarımıza dokunarak, temas ederek, onların hayatlarına dokunarak bu süreci gerçekleştirmek istiyoruz eğitimciler olarak.
Evet. Umarım her şey çok güzel olur çocuklarımız için, geleceğimiz için diyelim. Ece Hanım, yavaş yavaş da programımızı kapatacağız. Ben son olarak da LGS'deki başarı yüzdeniz hakkında, o lise döneminde Anadolu Lisesi'ndeki başarı yüzdeniz hakkında konuşmak istiyorum ama orada nedir bu yılki durum?
Hı hı. Şöyle, başarı yüzdemiz, biz her yıl ortaokul öğrencilerimizde kazandırma oranı yüksek öğrenci gruplarıyla beraber bu süreci yöneterek devam ettik. Çünkü şöyle, biz alttan alarak, anaokulundan alarak öğrencilerimizi yetiştirerek bizde küçük yaşlardan itibaren veli ve öğrenci gruplarımız mevcut. Bir aile okulu modeliyle biz her zaman ilerledik. Çünkü anaokulundan lise sona kadar, yani üniversiteye kadar eğitim öğretim kademelerimiz mevcut.
Evet.
Anaokulundan mezun öğrencilerimiz ortaokula devam ederek bu sürece devam etti. Etüt merkezlerimizden devam eden öğrencilerimiz ortaokula devam ettiği için bu süreçte alttan alarak oluşan bir eğitimle çok daha üst düzey bir süreç olmuş oluyor. Her yıl öğrencilerimizi çok güzel yerlere yerleştirdik, çok güzel yerlere gönderdik. Bu yılda bizim her zaman eğitim sürecimizde az öğrenci, daha fazla memnuniyet, daha fazla yaparak, yaşayarak öğrenme, VIP öğrenci grupları ile beraber az kişilik eğitimlerle üst düzeyde akademik başarı sağlamak aslında. Bu yıl pandemi döneminde 45 öğrenci mezun ettik. 12 tane nitelikli okula öğrencimizi ulaştırmış olduk. 3 Garip Seycan Fen Lisesi, 2 Aziz Atik Fen Lisesi, 1 Bafra Fen Lisesi, 4 Kavak Fen Lisesi, 2 Samsun Anadolu Lisesi olarak 12 tane nitelikli okula yerleştirmiş olduk. Yaklaşık baktığınızda oran olarak %45'lerde bir oran olmuş oluyor okul olarak pandemi sürecinde başarı yüzdemiz.
Evet. Çok iyi. Umarım daha da artarak devam edecektir diyelim. Ecem, son olarak eklemek istedikleriniz için ben sözü size bırakıyorum.
Kesinlikle.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Sizinle bu mecrada buluşuyor olmak, bu süreçte yer verdiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere. Sizlere de güzel yayınlar diliyoruz. Hepimize başta sağlık olmak üzere, sağlık, mutluluk ve huzur içinde başarı dolu güzel yıllar diliyorum. Güzel bir eğitim öğretim yılı diliyorum her özel okul sürecine.
Bizler de teşekkür ederiz bu platformda bizlere hem velilerinizin hem kayıt yaptırmak isteyen diğer velilerin sorularını yanıtladınız diye hissediyorum. Gayet açık, gayet net, şeffaf olarak sorularımızı cevapladınız. Umarım yeni öğretim yılı da tüm Türkiye'deki eğitim camiaları için daha güzellikler getirir diyelim. Biz tekrardan teşekkür ederiz sizlere.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Cevapsız Kalmasın programının bu bölümünde Zorlu Eğitim Kurumları İlkokul Müdürü Ece Zorlu'yla beraberdik. Ece Hanım kurum detaylarından bahsetti ve eğitim sektörüne dair pandemiyle alakalı öğrencilerin ruh halleri hakkında bizlere bilgiler verdi. Programlarımız pazartesiden itibaren devam edecek.
Gers Consulting cevapsız kalmasın.